Ya vurursam
Hareketleri kes. Ya senin gözün görüyor mu orayı? Vurursan tesadüfen vuracaksın. <laughs>
Erkan bunu yaz. Şuradaki siyah noktaya vuruyorum bak bakalım.
At at çekiyorum.
Ya ağacı tutturamam. <laughs> Şekil yapıyor. Ay.
Aynen öyle eşekler sesi.
Keşke bir tane ağaca değseydi.
Puh. Yok mu lan mermi gitti? Vurdu işte.
Ne oldu?
Vurdum işte. <laughs> Ver indireyim onu.
Vuruşla
Ver bak nasıl indiriyorum onu.
İndiriyor, bok indiriyorsun.
Ver bak nasıl indiriyorum. Sen şimdi görürsün. İki tane bana, iki tane sana mermi koyacağım. Hadi bakalım. Mermiler mi şişti acaba şeyden?
Çok nemlenmiş olabilir arabada. Koy yat bakayım.
İki iki bak şimdi.
ısıtsaydınız azıcık.
Ha?
Isıtsaydınız.
İki iki bak şimdi ne yapalım? Hadi bakalım. Hadi bakalım.
İki iki mi atıyorsun?
İki iki atıyoruz.
At hadi.
Ee, nerede ki bu şimdi? Nereden anlayacağız?
Çek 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 gelir. Karşısı dolu mu?
Bak Ümit, YouTube'a koyacağım, şey olursun meşhur.
Ümit onu vursun, ben Abant'a koşarak göt açık gideceğim.
Eyvah!
Donla. <laughs> Donla gideceğim.
Eyvah! İd, iddia büyük. <laughs> Pekala.
Donla gidiyorum. Vur hadi.
Hazır mı? Hazır mısın?
<laughs> Hazırım. O, <laughs> o değil ama onu vurmadık daha.
Aha vur, vurdu.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi yaklaştı.
Hadi. Vurdum bak, yarısını aldı.